Biz bir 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 araya gelelim, sen ben yok, hep biz diyelim. Yeniden en güçlü olsun diye Türkiye, hep yeni hep ileri AK Parti. Yan yana can cana el ele verelim, canımızdan daha çok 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 sevelim. O titreten gücünü bulsun diye Türkiye, hep yeni hep ileri AK Parti. Gücünün doruğunda, düşmanın kabusunda, mazlumun duasında olsun diye Türkiye, hep yeni hep ileri AK Parti. Hep yeni hep ileri AK Parti. Her zaman her yerde, nehirden denize, zaferden zafere koşsun diye Türkiye, hep yeni hep ileri AK Parti. Hep yeni hep ileri AK Parti. Hep yeni hep ileri AK Parti. Hep yeni hep ileri AK Parti.
Bugün Orman Dairemizdeydik. Mehmet Ali Kısakürek caddemizdeyiz. Buradaki vatandaşlarımızla sağ olsun istişarelerimizi yaptık. Onların taleplerini aldık. Tabii burası depremden en çok etkilenen bölgelerimizden bir tanesi. Buralarda bazı sıkıntılar da var. Daha yıkılamamış, mahkeme süreçte devam eden yerler var. İşte güçlendirilmesi gereken yerler veya işte yıkılacak yerler var. O süreçlerle alakalı vatandaşlarımız bazı mağduriyetlerinden bahsettiler. Onları inşallah biz de gerekli yerlere ileteceğiz ve takip edeceğiz. İnşallah yani tüm vatandaşlarımıza bu süreç içerisinde ulaşmaya çalışıyoruz. Tabii ulaşabildiklerimize ulaşıyoruz. Diğer vatandaşlarımızla da diğer arkadaşlarımız bugün AK Parti teşkilatları Kahramanmaraş'ın her yerinde çalışıyorlar. Cumhur İttifakı teşkilatlarımız Kahramanmaraş'ın her yerinde çalışıyorlar.
İnşallah sağ olsunlar bize karşı güvenlerini, Sayın Cumhurbaşkanımıza, Cumhur İttifakımıza güvenlerini ifade ediyorlar. Ama tabii depremden dolayı problemler de var. İnşallah onları da hızla çözüme kavuşturacağız. Biz göreve geldikten sonra da bura bizim tabii ayrıyeten ilgileneceğimiz bir bölge. Gerçekten buranın caddeleriyle, kaldırımlarıyla, yapacağımız sosyal donatılarla ayrı bir önem göstereceğimiz bir bölge. Çünkü bu bölgedeki vatandaşlarımızın bu hizmetlere ihtiyacı var. İnşallah bizler de bunları dikkate alarak burada farklı bir bakış açısı geliştireceğiz. Güzel, verimli bir gezi oldu. Esnaf gezisi oldu. Devam edeceğiz inşallah. 13 Şubat teşkilatımız burada bizlerle beraberdi. Çok teşekkür ederim. Belediye meclis üyemiz Nuri Bey burada. Tüm teşkilattaki arkadaşlarımız sağ olsunlar. Mahalle başkanlarımız burada. Onların hepsine de çok çok teşekkür ediyorum. Kadın Gençlik Kolları teşkilatlarımız da bizle beraberlerdi. Hepsinden Allah razı olsun. İnşallah bu şekilde vatandaşlarımızın duasına, desteğine ihtiyacımız var bu dönem. Bir kez daha. O etkileşimi her zaman sağlıyoruz bu şehirde zaten. Allah'ın izniyle ben 31 Mart'ta da bu güzel etkileşimin sandığa yansıyacağını umut ediyorum. Çalışmalarımıza devam edeceğiz. İnşallah 1 Nisan'da da bu görev bize tevdi edilirse, vatandaşlarımız teveccüh gösterirlerse biz de 5 yıl boyunca bu şehre adeta kendimizi vakfedeceğiz. Gerçekten bu şehirde güzel işler yapacağız.